Evet, dün İmralı'dan beklenen o tarihi açıklama geldi. Peki bu çağrıda, o tarihi açıklamada hangi başlıklar öne çıktı? Şimdi gelin o başlıkları bir birlikte değerlendirelim. Şimdi İmralı'nın çağrısına neler yer aldı başlığı altı. Kürt kimliği ve ifade özgürlüğündeki gelişmeler PKK'nın aşırı tekrara düşmesine yol açtı. Ayrı bir devlet, federasyon, özerklik gibi aşırı milliyetçi sapmalar toplumun tarihsel sosyolojisine cevap verememektedir denildi. PKK ömrünü benzerleri gibi tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. Kongrenizi toplayın ve kararınızı verin dedi ki bu zaten üzerine konuşulması gereken bir konu. Dün de gün boyunca aslında bu açıklamayı değerlendirdik konuklarımızla. Kongre derken tam olarak hangi gruplar söyleniyor? Bunları da yine analizlerini yapacağız ve tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir açıklaması yapıldı o tarihi çağrıda. Tüm gruplar derken hangi gruplar kastedildi? PKK bu çağrıya ne yanıt verecek? Yanıt verecek mi? O çağrıya uyacak mı? Onu önümüzdeki günlerde bekleyeceğiz. Şimdi bu çağrıdan sonra neler olacağı hepimizin merak konusu. Hemen başlayalım. Şimdi bir konuğumuz var. Öncelikle Abdullah Öcalan'ın bu çağrının şifreleri nelerdir diye konuşacağız. Hoş geldiniz diyelim öncelikle konuğumuza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler efendim, sağ olun. Şimdi Abdullah Öcalan'ın bu çağrısının şifreleri neler sizce? Süreç nasıl ilerleyecek bundan sonra?
Yani bence her şeyden önce Türkiye'nin yeni bir döneme girdiğini kabul etmek gerekiyor. Yapılan veya yapılacak tüm açıklamaların mutlaka bu sürece hizmet etmesi gerekiyor. Magazinsel türden, endişeli türden, kuşkulu türden çıkarımların, irdelenmelerin sürece hizmet etmeyeceğini düşünüyorum. Öncelikle burada kastedilen bir terör örgütü var. Bunun altyapıları var ve altyapılanmaları var. Hiç kuşkusuz ne olur ise olsun bir bağlantı içerisinde devletimiz bu örgütü bir bütüncül olarak algılayıp tümünün terör olarak, terör örgütü olarak kabulü şeklinde de ciddi kamuoyu bilgilendirmeleri yapılıyordu. Ama terör örgütünün parçalayıp bir bölümü farklı, bir bölümü de şöyle veya böyle şeklinde tanımlamalar oluyordu. Özellikle Avrupa ülkeleri tarafından. Hiç kuşkusuz şunu kabul etmek gerekiyor ve bu yorumun da, bu yazının da, bu şifrelerin de bu terör unsurlarının tamamının tasfiyesini ihtiva ettiğini anlamak gerekiyor. Bu genel bir çağrı, genel bir irade. Bu Sürecin altyapısını oluşturan bir açıklama şeklinde değerlendirmek gerekiyor ve iyimser bakmak gerekiyor. Yapıcı bakmak gerekiyor. Hiç kuşkusuz bir bütünlük içerisinde terörün tümden yok olması, bitmesi mümkün görülmüyor. Yani mutlaka aykırılıklar, ayrılıklar olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm güvenlik önlemlerini aldı. Terörün zaten şu veya bu şekilde mücadelesiyle son bulma noktasına geldiği açık. Ama daha fazla sürecin maliyetinin azaltılması, hem insan kaybımız hem moral değerlerimizin hem kardeşlik hukukumuzun bozulmaması anlamında bir çağrı yapıldı. Tam devlet aklına, iradesine, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasına hizmet edilecek bir çağrıydı bu. Ve bu çağrıya icabet edildiğini kabul etmek ve öyle anlamak gerekiyor ve bu çerçevede tüm söylemleri geliştirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum aslında Metin Bey. PKK'nın zaten Türkiye'de kolu kanadı kırılmıştı. Herhangi bir etkinliği kalmamıştı. Ama bu örgüt sadece PKK ile bitmiyor. Evet, PYD var, YPG var, işte Amerika desteği var. O nedenle de PYD acaba bu silah bırakma çağrısına uyacak mıdır?
Şimdi zaten onu demeye çalışıyordum. Biz PKK terör örgütü derken PYD de onun içerisinde bütünleyicisi olarak kastediyoruz. Biz böyle değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Hiçbir ayrık ve ayrım yapmadan dış destekli unsurların veya başka ülkelerin, müttefiğimiz olan ülkelerde dahil, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere PYD'yi başka bir sıfatla değerlendirmeye çalışıyorlardı ve destek oluşturuyorlardı. Ama gelinen noktada bunu mutlaka Suriye'deki gelişmelerle bağlantılı olarak bütüncül değerlendirmek gerekiyor. Ve bu hitabın da, bu beyanın da, bu açıklamanın da mutlaka o bütüncül noktaya tekabül ettiğini kabul etmek gerekiyor. Aksi takdirde zaten bir önemi ve faydası da olmayacak. Biz içeride terörü bir noktaya terörle mücadele sonucumuzu bir noktaya getirdiğimiz gibi dışarıdan da getirmeye muktediriz. Yani dediğim gibi bir şekilde bunun bu noktada sonlanması kardeşlik hukuku açısından, gelecek açısından daha fazla acıların yaşanmaması anlamında bir milat olduğunu, bir dönüm olduğunu kabul etmek gerekiyor. Bitmek üzere olan bir terör örgütünün daha vahim sonuçlara maruz kalmaması için de mutlaka toplanacağını ve sonuca hizmet edeceklerini düşünüyorum.
Peki şunu sormak istiyorum. PYD silah bırakmazsa süreç nasıl ilerler? Önce bir bunu konuşalım. Sonra da kongrenizi toplayın, tüm gruplar silah bıraksın çağrısındaki o detayları bir konuşalım istiyorum. Öncelikle PYD silah bırakmazsa süreç nasıl ilerler? Buradan devam edelim.
Yani şimdi devlet zaten mücadelesini sürdürüyor. Suriye'de veya başka bir ülkede, başka bir zeminde, başka bir yerde terörle mücadele kesintisiz devam ediyor. Sırf bu gelişmeler oluyor diye terörle mücadele bırakılmış değil. Yani terörle iltisaklı yapılar dahi yerel yönetimlerde temizlenmeye çalışılıyor. Bu kadar hassasiyetle mücadele ediliyor. Eğer silah bırakılmazsa ne olur? Mücadeleye devam edilir. Hiç kuşkusuz sonuna kadar da mücadele edilecek ve terörsüz bir Türkiye hedefine o zaman mücadeleyle yok etmeyle ulaşmış olacağız. Bunun dediğim gibi kardeşlik hukukumuzu oluşturmak anlamında, geleceğe de biraz daha güçlü bakmak anlamında, daha fazla zayiata, tahribata, moralsizliğe maruz kalmamak anlamında terör örgütünün kendi sonunun herhangi bir şekilde geleceğini bildiğini veya bilmesi gerektiğini ve bu çerçevede mutlaka ve mutlaka silah bırakması gerektiğini söylemek istiyorum. Aksi takdirde mücadeleye devam edilir. Hiçbir kesinti yok zaten. Devletimiz zaten mücadele ediyor.
Evet, bu konuda zaten hükümetin tavrı da çok net. Şunu da sormak isterim. Şimdi terörist elebaşı Öcalan'ın aslında çağrısında kongrenizi toplayın ve tüm gruplar silah bıraksın dedi. Bir o kongreyi bir açabilir miyiz? Bir de tüm gruplar kısmını biraz açabilir miyiz?
Yani algıladığım kadarıyla bir bütünlük içerisinde mutlaka kendisinin bir hiyerarşik yapısı var, yan kolları var, gençlik yapılanmaları var, kadın yapılanmaları var, işte Suriye kolu yapılanmaları var, Kuzey Irak kolu yapılanmaları var. Bir bütün olarak bunların tamamının kastedildiğini ve üst karar merci gibi PKK'nın kendi üst dinamiği, üst sistemi kabul görürse veya üst yapısı olarak kabul görürse bu çerçeve içerisinde tüm unsurların bir araya gelerek karar vermesi şeklinde irdelemek gerekiyor. Parça parça şeklinde değil. Yani kongrede kastedilen durumun bir bütünlük içerisinde algılanması gerekiyor ve bu kongrede çıkan kararların tüm gruplar tarafından uygulanması şeklinde icra edilebileceği şeklinde algılamak gerekiyor. Aksi takdirde zaten bir hükmü ve anlamı da yok.
Evet.
Hiç kuşkusuz bu karara rağmen aykırı davranan gruplar olabilir, grupçuluklar olabilir ve onlarla zaten devlet mücadele eder. Bu açıklamaların, bu iradenin sonucunda ne kadar süreci terörsüz şekilde çözme noktasına gelirsek, ne kadar azaltabilirsek o kadar yarardır, öyle bakmak lazım.
Evet, kesinlikle. Şunu da sormak istiyorum. Aslında bu süreçte çok konuşuldu. Bazı kesimler bir takım pazarlıkların yapıldığını iddia etti. İşte Devlet Bahçeli de umut hakkından söz etmişti öncesinde. Şimdi bugün Hürriyet Gazetesi'nde Abdülkadir Selvi'nin de bir yazısı vardı. Öcalan bu sürecin sonunda İmralı'dan çıkmayacak. Zaten kendisinin de böyle bir talebi yok diye yazmış. Nasıl yorumlarsınız bu durumu?
Ya kuşkusuz devletin bu noktada bir pazarlık yapma durumu söz konusu değil. Hükümet yetkililerinin de, hatta işte Cumhur İttifakı unsurlarının da başta Genel Başkanımız Devlet Bahçeli ve diğer arkadaşlarımızın bir bütün olarak Cumhur İttifakı'nın iradesi çok açık. Yeniden bir pazarlık, yeniden bir süreç, yeniden bir tanımlama, yeniden bir zemin, diyalog zemini gibi durumlardan söz edilmiyor. Hedef terör, terörün son bulması. Ya yok edilerek son bulacaksınız ya bu haliyle silahlarınızı bırakacaksınız, yaşama imkanı bulacaksınız. Tanınmış bir fırsat olarak değerlendirmek lazım bunu. Bunun başka bir tanımlaması yoktur. Yani bir şekilde, affedersiniz, çok özür diliyorum.
Estağfurullah, buyurun devam edin.
Bir şekilde terörsüz Türkiye'nin altyapısının bu iradeyle Sayın Devlet Bahçeli'nin açmış olduğu Cumhur İttifakı unsurlarının Sayın Cumhurbaşkanımızın desteklediği ve bizlerin de bir bütün olarak desteklediği güçlü ve büyük Türkiye'nin terörsüz yürümesi gerektiğine inandığımız bir süreçte gelen bu açıklamaya, tekrarlıyorum belki, yeniden iyimser bakmak gerekiyor ve yapıcı bakmak gerekiyor. Sonuçlanması için, Türkiye lehine sonuçlanabilmesi için herkesin biraz daha dilini doğru kullanması gerekiyor. Hiç kuşkusuz şehitlerin acısını telafi etmek, dindirmek mümkün değil. Her birimizin yüreğinde bir yara ama daha ulvi, daha büyük idealler için, davalar için, ülkemiz için biz bu acıyı da sindirebilecek durumdayız.
Peki.
Şehitlerimizin sağladığı bir sonuç bu böyle. Böyle değerlendirmek gerekiyor.